Arkadaşlar yine de duyuru yapmak istiyorum. Ben kendime takas şeyimi yapmıştım arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben kendime takas hesabımı açtım. Sik I 99 Y Sik takas sik numarası yani 195 arkadaşlar. O yüzden ama arkadaşlar arkadaş isteği gönderin. Takas yapın arkadaşlar. O yüzden yine de hiçbir şey alamadım kendim kendime aldığım petler. Arkadaşlar normalde benim karakterim böyle, kendimde böyle karakter oluşturdum. Evet arkadaşlar yine de abone olun ve hoşça kalın.